Ve Emre Kartaloğlu karşımda, TÜRMOB Genel Başkanı telefonda. İyi günler dileyerek hemen başlayalım. Şimdi mevduat döviz altın alımında ki bu vergilerin düşürülmesi konusunu değerlendirmekle başlayalım. Öncelikle kambiyo vergisindeki mevcut durumu.
Evet Zeliha Hanım, merhaba Zeliha Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Buyurun.
Az önce haberlerde de belirttiniz. Öncelikle kambiyo muamelelerinde, kambiyo işlemlerindeki alınan %1 oranındaki banka ve sigorta muameleleri vergisi binde 2'ye düşürüldü. Bugün itibariyle, 30 Eylül itibariyle. Burada herhangi bir süre sınırlaması yok. Yani geçici bir düzenleme değil. 30 Eylül'den sonra binde 2 olarak uygulanacak. Dün Maliye Bakanlığımızın sunumunu yaptığı yeni ekonomik programda da belirtmişti dolarizasyonla mücadele kapsamında adımlar atılacağını. Bu çerçevede aslında çelişkili bir adım olarak görülüyor. Aslında verginin azaltılması kambiyo işleminde. Ama çelişkili bir adım değil. Mayıs 2020'de az önce haberlerde de iletildi. Mayıs 2020'de %1'e çıkartılmıştı. %1'lik oran gerçekten caydırıcı bir orandı ve işlemlerin kaydi paradan daha çok fiili paraya veya kaydi altından daha çok fiili altına dönmesine sebebiyet vermişti bu uygulama. Aslında bir anlamda kayıt dışını, bir anlamda yastık altındaki paranın artmasına sebebiyet vermişti. Bu nedenle de bugün atılan bu adım olumlu bir adım. Tekrar binde 2'ye düşürülmesi, kambiyo işlemlerinde verginin tekrar binde 2'ye düşürülmesi, tekrar kaydi paranın, bankalarda bulunan paranın veya bankalar üzerinden döviz işlemlerinin artmasına sebebiyet verecek, yol açacak bir uygulama. O anlamda olumlu bir uygulama olarak değerlendirebiliriz.
Peki mevduat tarafına geçecek olursak mevduattaki stopajlar düşürüldü. Zaten miktarları da verdik. Nasıl bir etki yaratır mevduat hesapları açısından?
Evet, mevduat hesapları açısından da az önce miktarlar verildi. Ciddi bir adım atıldı. Daha önce de bu adım atılmıştı. Öncelikle yine dolarizasyonla mücadele kapsamında geçen hafta Merkez Bankası'nın faiz arttırım kararı ve bugün resmi gazetede yayınlanan aslında Türk lirası mevduatı teşvik eden bu uygulama uzun vadede Türk lirasında kalmayı, bankalarda Türk lirası mevduatının artmasını sağlayacaktır. Biliyorsunuz mevduatların yaklaşık %54'ü döviz tarafındaydı ve bu dolarizasyonla mücadeleye büyük engel teşkil etmekteydi. Bu anlamda atılan bu adım da önemli. Ancak burada bir parantez açmak gerekiyor Zeliha Hanım. Geçici 67. madde Gelir Vergisi Kanunu kapsamındaki stopaj oranları arttırıldı. Stopaj aslında kaynakta faizin ödendiği anda banka tarafından alınan, kaynakta alınan bir vergi.
Ve bu bireysel yatırımcı açısından aslında bireysel yatırımcı açısından nihai vergi niteliğinde. Yani stopaj oranı %0 bile olsa artık bundan vergi alınmıyor, yıllık beyanname verilmiyor. Dolayısıyla nihai olarak vergide büyük bir indirim yapıldı bireysel yatırımcı açısından. Burada amaç yabancı yatırımcıyı çekmek büyük ihtimalle ama şirketler tarafında aslında stopajın indirilmiş olması veya stopajın kaldırılmış olması bu anlamda çok büyük bir fayda sağlamıyor.
Peki.
Bizler mali müşavirler, yeminli mali müşavirler olarak piyasanın ve özellikle şirketlerin nabzını en iyi tutan meslek grubuyuz belki. Dolayısıyla stopaj yapılmayacak şirketlerin mevduatından ama 17 Şubat'ta eğer geçici vergi kaldırılmazsa 17 Şubat'ta en kötü ihtimalle de 30 Nisan tarihinde %22 oranında bu mevduatlardan şirketler yine vergi ödeyecekler. O anlamda şirket tarafında da bir düzenleme yapılması, özellikle kurumlar vergisi oranlarında bu anlamda bir gözden geçirme yapılması, bir indirim yapılması çok faydalı olacaktır diye değerlendiriyoruz biz.
Emre Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Bakalım önümüzdeki süreçte normalleşme adımları açısından Emre Bey'in de söylediği gibi şirketlerin kurumlar vergisiyle ilgili bir düzenleme gelir mi gelmez mi? Takip ediyor, izliyor olacağız diye.